Zeytinimgemlikten izleyicileri merhaba. Bugün size halis zeytinyağından tost nasıl yapılır onu anlatacağım. Tost ekmeğimizin arasını açarak tost makinemizde ısıttıktan sonra hakiki zeytinyağımızı alıp ekmeğimizin her iki kanadına da bolca dökelim. Zeytinyağımızın aromasını ne kadar fazla almak istiyorsak o kadar yağ dökebiliriz. Ama dikkat edelim, yağı da ekmeğin dışına taşırmayalım. Biraz pul biber, isteğe göre kekik, hafif aroma vermesi için sulandırılmış salça ve bir miktar daha önce rendelemiş olduğumuz kaşardan tostumuzun içine koyarak tost ekmeğimizi kapatıp pişirmeye verelim. Evet, çıkardık. Şu an ekmeğimizin ön yüzünü çeviriyoruz. Tostumuzun içine bol miktarda yağ koyduğumuz için üzerine yağ sürmedik. İsterseniz şöyle bir de içini açıp bakalım. Gayet de güzel. Kaşarlarımız da sünmüş. Aromasını rahatlıkla alacaksınız. Mis gibi de kokuyor. Afiyet olsun. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.